Vereceğiz ve sizlerden yeni eski birçok Türk
Göster. Avrupa yakası.
Ya.
Ama biz
Avrupa. Şaka yapma abi, daha başlamadı.
Ya
dizisini bulmanızı isteyeceğiz.
Ha, korktum.
Bakalım kimler emojilerle anlatılmak istenen dizileri bulabilecek.
Mesela bu dizi ne hiç bilmiyorum.
Deminki Şerbo'ydu.
Bunu biliyorum. Abi bu çocuğu bak arkadaşlar, bu çocuğu tamam çocuk da değil yani adam mı neyse işte de.
Aynen deminki Şerbo'yu.
Bu çocuğun diyeceğim dizi film aman neydi bu salak dizinin ismi, Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını.
Bu dizideki halini yani bu dizideki karakterdekini görsem tek yumrukta yere yıkarım. İnanılmaz tilt oluyorum. İnanılmaz yani.
Demek ki başarılmış yani.
İzlemiyorum ha bak, diziyi izlemiyorum. Ama arada sırada annemler mesela böyle açıyordu bir ara. O zaman böyle denk geliyordum. Okey okey bir koyacaksın ne okey. Ama bu arada şey yani gerçekte olsa yapamam. Çünkü şey falan bunlar biliyorsunuz mafya vari. Ama anladınız siz demeye çalıştım yani. İrite olur. Bak kırarım kolumu.
Aslansın yaparsın.
Bu
Drama,
Devam.
çocuk oyuncu ya.
drama.
Mafya filan bir değil bu.
Tabii canım. Hayır abi, gerçek hayattaki halini söylemiyorum canım. Karakteri üzerinden konuştum.
Ha, gerçek hayatta olsa o şey diyorsun.
Ha, gerçek hayatta o karakteri olsa manasında söylüyorum.
Bir aşiret
Anladım, anladım.
Evet evet.
aşiret.
Heh. Bir.
1.
Yayın hayatına yeni başlayan bir diziyle videomuza başlıyoruz.
Dua Taş, Amin Taş.
Peki emojilerin anlatmak istediği diziyi bulabilir misiniz?
Şimdi chat'e bakmıyoruz değil mi?
Hı?
Yok.
Hayır.
Tamam, süreyi de durdurmuyorum. Bitince durduracağım.
Taş dualar mı abi ne bu?
Dua taşı falan mı ne?
Durdurdum.
Duaları, dilek taşı.
Chat'e bakıyorum artık.
Dua taşı.
Kimse bilemedi.
Yazdı zaten ki.
Dilek taşı. Abi ama bakma. Senin de bakmaman lazım. Şimdi bak.
Nereye bak? Önüme geldi.
Ya hayır. Bir saniye diyor. Bende yazmıyor.
Bende yazıyor. Bir kare öndeyim sende.
Bende de yazmıyor.
Dilek Taşı sizden bulmanızı istediğimiz dizidir.
Bende yazmıyordu. Şimdi yazdı.
Ay, geldi mi bu?
Tamam, şu an herkes sıfır abi. Şu an herkes sıfır.
Sizden bulmanızı istediğimiz dizidir.
Ya sen <laughs> Allah.
Öğren kardeşim.
Bir başka yeni diziyle devam ediyoruz.
Bu kadar şey.
Peki bu dizinin ne olduğunu tahmin edebilir misiniz?
Hasta sepetler.
Süreniz başladı.
Ne olduğunu tahmin edeceğiniz dizidir.
Sepet doğru. El sepet. El
Mikrop sepet.
Virüs sepeti mi? Ne?
Hasta sepeti, balık sepeti.
piknikçiler. Durdurdum.
Covid-19.
Covid sepeti.
Hı.
Kirli sepetiymiş. Söyleyen var mıydı bunu? Yoktu aramızda galiba.
Yok.
Tamam. 2'de 0'ız arkadaşlar.
Sepeti diye dizi mi var?
Çok iyi ekip.
Devam.
Ekip harika ya.
Ekip harika.
Ekip mükemmel.
Emojilerin anlatmak istediği dizi
Güzel abi, kısa öyle olacak işte.
Kirli Sepeti dizisidir.
Bu arada bilen var mıydı yani, değil mi? Hani
Chat'e var. Ben şöyle yapıyorum.
Evet var.
diziyi bilmiyoruz ki.
Biz 2 saniye kalana kadar hiç chat'e bakmıyorum. 2 saniye kalınca durdurup chat'e bakıp cevabı öğreniyorum direkt yani. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam. Mantıklı.
Mantığım bu. Böylelikle size yarışırken de haksızlık olmuyor abi. 3. Hadi bileceğimiz bir şey. Bunların hiçbir popüler mi ya?
Kısa bir sürenin ardından kaldığı
Aa, ne?
Eve
Arka
yerden devam eden bir
dön, kaç,
sokaklar.
diziyle videomuza devam
polis.
Arka sokaklar.
ediyoruz. Eminiz ki bu
Arka sokaklar mı?
Aa.
Geri
Arka
Evet, arka sokaklar.
dönüşüm muhteşem olacak.
sokaklar evet. Arka sokağın arkası.
Arka sokaklar.
Mantıklı. Back, arka, sokak ama koşma ne
Evet arka sokaklar.
Ama ha.
alaka?
Polis işte hani koşuyor ya.
Polisten kaçın.
Polis kovalamaca mı?
Kuşlu kovalıyor ya.
Tamam.
Polisten kaçın.
Koşun.
<chuckles>
Tamam, bunu hepimiz biliyoruz ya.
Koşan taç var.
dizinin
Bu bana yazar abi 1-0 Anıl.
Ama bak bir şey soracağım. Burada da şunu yapmamız lazım ama. 2 saniye kalaya kadar bekleyin. 2 saniye kalınca aynı anda söyleyelim bence.
Evet, bunu söyledik. Anıl.
Tamam. Bu
Ne olduğunu çoktan
Tamamdır.
herkes cevap verebilir
tahmin ettiniz bile.
Hayır buna yani hepimiz bilirdik.
şu an bence. Arka Sokaklar.
Arka sokaklar aynen.
Bu zaten arkadaşlar herkes bilirdi ya bunu.
Tamam evet.
Aynen.
Herkese bir.
Değilmişim.
Seni arıyordum Sude. Seni arıyordum. Seni arkandan çok konuştum. Yayın tekrarından izlersin. Sude'ye chatten ama bir pu alalım mı bir böyle dolu dolusundan. Sevgi puğucukları. Anlattım Sude gelmiş de.
Emojilerin anlatmak istediği dizi Arka Sokaklar dizisidir.
Tamam bu kolay. Çok kolay bu.
Saçma bulduğumu söylemek istiyorum bunu.
Dur abi 2 saniyeye daha 2 saniye kadar.
<laughs>
Bir başka diziyle videomuza devam ediyoruz.
Yalı Çapkını. Ay.
Tamam.
Peki emojilerin
Oğlum.
Bekliyoruz.
anlatmak istediği
<laughs>
2 saniyeye kadar.
bu diziyi 10 saniye içinde bulabilir misiniz?
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını.
Ama ne alaka ki Yalı Çapkını?
Kolaydı ama bu da kolay.
Solda yalı var abi.
Bunu herkes bilirdi yani.
Sal abi.
Çapkın nerede? Sağdaki kadın kim?
Sal abi.
Öpüşüyorlar.
Sal abi. Yalı Çapkın'ı vereceksin mi abi ismini?
İki kadın var.
Yalı Çapkını ama
Heh.
Emojilerin
ha tamam.
Az kalsın puan alamayacaktın abi.
anlatmak istediği dizi Yalı Çapkını'dır.
Tamam şu an herkes 2.
Ben şimdiden bileyim mi?
Hayır söylemeyin artık.
Çıkmadan.
Geçtiğimiz sezon ortası başlayan yakın tarihte de yayın hayatına son veren dizi var sırada. Peki bu dizinin hangi dizi olduğunu emojilere bakarak tahmin edebilir misin?
Elveda Aşk.
Abi dur dur dur.
Mele.
Ha.
Tamamen tahmin edeceğim şu anda. Durdurdum, aynı anda söyleyelim. 1.
Veda mektubu diyorum ben.
Abi dur 1 dedim ya. Ya 1 dedim.
Aa,
Matematik ya. 1, 2, 3 lan elveda mektubu
Tamam. Bir
evet,
diyecektim ben de.
veda mektubu. Veda mektubu.
Veda mektubu diyorum ben.
elveda diyecektim ben de.
Tamam ama ben kendime doğru sayarım. Ben elveda diyecektim. Normalde hatalı cevaptı ama latladığı için bana doğru yazar.
Herkes doğru bildi ya.
Yaz aynen öyle.
Devam.
Berkay Çak. Herkes 3.
<laughs>
Sağ abi ağlıyorlar gibi.
Sen
Ben de şu an onların
Veda Mektubu
kendine hakim ol önce.
yanında ağlıyorum.
emojilerin anlatmak istediği dizidir.
Bu arada veda ile elveda bence aynı sayılır zaten. Otomatik o.
Tabii tabii. Aynı şey.
Ha he 1905 30. ayın kutlu olsun bu arada. Hı. Arkadaşlar söylemeyin tamam mı lütfen 3 diyene kadar.
Tamam.
Tamam.
Geçtiğimiz aylarda yayın hayatına başlayan başka bir diziyle devam ediyoruz. Peki bu dizinin ne olduğunu bulabilir misiniz?
Anıl?
Bekliyorum abi.
Durdum. 1, 2, 3.
Hiçbir fikrim yok.
Aşk.
<chuckles> Her şey güzel olacak demek istiyorum.
Aşk, aşk anla, aşk aile bir şey ama bilmiyorum.
O film ama.
Abi ben
Evli, mutlu, çocuklu.
Aşk güzeldir. Aşk güzeldir diyorum.
en baştaki emottan dolayı her şey güzel olacak demek istiyorum.
Emojilerin
Aa,
<chuckles>
anlaşmak istediği Aşk Umuttur dizisidir.
çok çok komplike düşünmüşüz. Aile. Şimdi chatten göreceğim.
Sadece aile mi?
Evet. Sadece en sondaki emoji olsa yetermiş yani. Aile aile bu kesin.
Benim güzel ailemmiş.
Sizden bulmanızı istediğimiz
Arkadaşlar benim güzel ailemmiş.
Benim Güzel Ailem ben demiştim.
Tamam sadece aile değilmiş.
Peki
bu dizi
Sen dememiştin dedi mi böyle?
Şimdi demedim.
E tamam.
Benim Güzel Ailem dizisidir.
Bir şey söyleyeyim.
Ortadaki işte güzel.
Peki madem
Söyle. Hı.
ilk emoji benim değil, kalp o, sevgi.
Aynen.
Doğru.
Güzel, hadi lezzetliyi güzel diye alalım.
Güzel olmuş bence.
Hadi aileyi de alalım da bilmiyorum.
Evet olur. Olur. Aile okey bence de. Benim evet. Benim offside.
Güzel bile tartışılır yani.
Sırada eski bir dizi var. Bakalım emojilere bakarak bu dizinin ne olduğunu tahmin edebilecek misiniz?
Ha.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir dakika aklıma geldi. Tamam. Herhalde o. 1 2 3. Çocuklar duymasın.
Çocuklar duymasın.
Aşk mazeret dinlemez.
Elena.
Çocuklar duymasındır değil mi? Sanki havuç değil mi şu işte ya?
Çocuklar mı duymasın. Havuç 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 çocuklar duymasın.
Aynen yaz.
Çocuklar duymasın.
Emojilerin anlatmak istediği dizi Çocuklar
Bu.
Sadullah abiye bir sıfır.
Duymasın adlı dizidir.
Aa.
Anıl'la Sarlı abiye koyduk. 1-0 öndeyiz. Bakmadım arkadaşlar. Ben chat'e baktığım zaman kimse bir şey yazmamıştı bir de yani.
Güzelmiş ama.
Onu da göstermek istedim. Senden başka baktın diyen var mı?
Bak bu emojiler.
Bakıyorum chat'e. Bak chat'e o kadar bakmadım ki yukarı çekiyorum şu anda.
Çok ayıp ayıp çete bakmışsın.
Ben kabul etmiyorum. Chat'e bak.
Anıl Ghost yazmış Grece mesela bak. Ya.
Ne var kardeşim, chat'e yazdık diye ghost mu olduk yani?
Bak bu emojiler. Ha.
Eski olan başka bir diziyle devam ediyoruz.
Ayıp.
Bakalım kimler emojilerin anlatmak istediği bu diziyi bulabilecek. Süreniz başladı.
Neydi bu ya?
Ben biliyorum bunu.
Tamam.
Galiba biliyorum.
1, 2, 3. Güneş yanığı.
Güneşin
Güneş
Güneşin
Kızları.
Ailesi.
çocukları.
Güneşin Kızları değil mi?
Aynen, güneşin çocukları, güneşin kızları öyle bir şey.
Aynı şey değil Anıl'ım. Güneşin çocukları başka bir şey. Güneşin kızları başka bir şey. Berkay Güneşin kızları demedim bu arada sen ilk başta.
Güneş Ailesi. Evet, ben Güneş Ailesi dedim.
Hayır, ben bunu biliyorum dedim, sonra Güneşin Kızları değil mi dedim ya.
Dedi mi? İlk dediğin o muydu?
Aynen Berkay öyle dedi.
O zaman Berkay bildi.
Ben de güneşin çocukları diyeyim.
Anıl Güneşin Çocukları dedi.
Anıl'ınkisi sayılmaz abi.
Ben de başka
Kardeşim nasıl yani, kızlar da çocuktur.
Abi tamam da yani o zaman çocuk diye bir kelime olmasın.
İyi de Allah Allah.
Çıkarsınlar o zaman çocukları yani.
Emojilerin anlatmak istediği dizi Güneşin Kızları adlı dizidir.
Ya.
Lütfen. Lütfen. Çocuk dediğin erkek de olabilir. Güneşin erkekleri değil, güneşin kızları.
Peki size verdiğimiz bu emojiler hangi diziyi anlatıyor? Emojilerin anlatmak istediği diziyi bulabilir misiniz?
İnşallah Amerikan pastası değildir yani.
Aklıma bambaşka bir şey geldi benim nedense ama o dizi değil o.
Benim de. <chuckles>
Ben söyleyeceğim.
1,
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
2, 1, 2, 3.
Ha.
Erkek pastası.
Kardeş Payı. Kardeş Payı.
Çilekli pasta.
Kardeş payı. Maş.
Aa, kardeş payı çok mantıklı.
Vallahi çok iyi. Hiç düşünemedim böyle.
Sizden bulmanızı istediğimiz
Helal
Helal abim.
dizi
Sağ ol
be abim be.
Kardeş
Helal
abim bize koydu.
Payı'dır.
olsun be abim.
Bravo.
Helal olsun abi.
Sağ ol abiyle Berkay beraberiz şu an. Bizde ben bir gerideyim, Anıl iki geride galiba.
Size verdiğimiz bu emojilerin
Bu ne?
<chuckles> Bu ne? Bu çok ofensif bir şey söylemeyeyim şimdi.
anlatmak istediği diziyi eminim ki birçoğunuz bulmuştur.
<laughs> Bence söylüyorum.
Bulamayanlar için süreniz başladı.
Bu ne oğlum? Çöpçüler Kralı mı?
Aa! Ama kral olurdu o zaman.
Film o film.
Yalnız
Kral olurdu o zaman. 1, 2, 3.
Çöp adam.
Çöpçüler Kralı.
Çöpçüler Kralı benim tahminim ama yani.
<laughs> Çöp adam abi de çöp var adam var bu kadar.
Çöp Adam diye dizi var mı?
Böyle dizi mi var?
Bilmiyorum ki, ben salladım mı hiçbir fikrim yok.
Çöp var.
Ya chatten herkes çöp adam yazmış. Berkay da ben de anladım
Hakikaten evet yani.
Abi Çöpçüler Kralı olsa kafasında
kanka.
Ghost bu adam Ghost
taç olurdu bunun.
Emojilerin anlatmak
yeter artık.
Ya abi tam da adam niye smoking giyiyor yani?
Bak.
Smoking giymeyen adam yok mu?
Adam işte.
Ya <laughs> Smoking giymeyince ne oluyor?
Adam Çöp Bey.
Madam mı oluyor yani?
Çöp Bey değil mi?
Ya abi nasıl ya?
Çöp Adam diye niye dizi yapılmış ya?
Bence Grace kamera açtığına göre Grace kıyabilir.
istediği dizi
Bence buraya Grace almamız lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence Berkay Ghost.
Bence de Berkay Ghost. Devam. Alıştığımız gibi.
Çöp Adam dizisidir.
Ağladınız diye yazdım buraya. 1-0 ağlamayın.
11. Yaz.
Yine tahmin etmesi oldukça kolay bir dizi var. Peki bu dizinin ne olduğunu bulabilir misiniz?
Bunun neresi şimdi kolay?
Ben söyleyebilirim bunu.
Durduracağım zaten şimdi.
Ben de söylerim mi sonra ghost diyorlar.
1, 2, 3. Ateş ve Barış.
Ateşin kuşları.
Savaş ve Barış.
Ateş ve Barış benim için de bu.
Savaş ve Barış mı dedin sen?
Abi bak hayır bak çok komplike düşünüyorsunuz.
Ateş Kuşları daha iyiymiş yalnız.
Bak hatayı yaptığınız yer burası.
Sen...
Ama demin öyleydi yani.
Direkt emoji, bir emoji bir kelime gibi bir şey, tamam mı bak?
Yapmıyor mu her zaman onu?
Oğlum Barış oğlum Barış simgesi bu zaten.
Bak bir emoji bir kelime gibi bir şey.
Evet. Oğlum ağzında bak, ağzında şunu tutan şey anlamı barış demek yani.
Zeytin dalı.
Zeytin dalı.
Şu dediğin.
Barış olsa el emojisi yapardı.
Bir de yani
Emojilerin anlatmak istediği dizi
Ben de bilemedim bu arada.
Ya ama
Ateş Kuşları'dır.
O kadar konuşma.
hakikaten komplike ama yani ama hani ateş ve kuşlar yani.
Bilemedim.
Tamam öyle demeyeceğiz. Bir daha.
ya diziyi bilsen bilirsin ama
Eminiz ki bu
Evet evet.
bu arada yani bu güzel.
emojilerle anlatılmak
Tamam hadi bir söyle o zaman. 1, 2, 3. Kalp Dağı.
Aşk Dağı, Aşk Dağı.
<laughs> Aşk da, aşk da. Ben de diyeceğim.
Aşktır.
Aşk da diyeceğim yani. Aşk da.
istenen diziyi de kısa süre içinde tahmin edebileceksiniz.
Ya da türevidir işte. Aşk da yani ama.
Peki sizden bulmanızı istediğimiz
Gönül
Ah
bu dizi
yakın.
be Gönül Dağı.
Yakındı ama yakındı, tamam.
Yakın.
Tamam bu mantıkla devam abi.
Yakın. Yakındı.
Türk dizilerini çözdüm. Bu mantıkla devam.
Ha, Arka Sokaklar saçmaydı bak.
<laughs> Bitti bitti.
Gönül Dağı
Parçaladım.
Ya abi arka sokaklar ama bilindik yani yine. Reyna da Diva kademe 2 ile 21 ay. Hoş geldin. 31'lere 41'lere inşallah.
İyi.
Teşekkür ederim.
dizisidir.
Kolaydı abi arka sokak. Hepimiz bildik yani. Nasıl bildik o zaman?
Evet, fazla şey.
Şimdi ise sırada bu emojiler var. Peki emojilerin anlatmak istediği diziyi bulabilir misiniz?
Tamam
Süreniz
Ben buldum.
Berkay'ın kafasındayım.
başladı.
Ben de.
1, 2,
3.
Ama
3. 3 kız
3 kız
3 kız
kardeşler.
kardeş.
kardeş.
Aynen. 3 kız kardeş abi düz.
3 kız kardeş. Kardeşler de
Ler abi duymadın onu. Leri duymadın. Leri duymadın.
Duydum, duydum.
Duymadın. Duymadın.
Işınlandı o
Duymadın.
Emojilerin anlatmak istediği dizi 3
Tamam, sayılır.
Bir şey söyleyeceğim. Kardeş ler sayılmaz mı?
Basit.
Ler.
Sayılır.
Sayılmaz bu arada.
Sayılır.
Sayılmaz abi.
Sayılır, sayılır.
Ben sayıyorum.
Hayır abi, az önce benim çocuk kızı saymadınız.
Aa, ya oğlum
Ben de bunu saymıyorum.
Ama orada
çocuk kız çocuk adam aynı şey mi? Bak beni delirtme.
Kardeşim Türkçe'de ler gelmez.
Aman.
Hayır, onu ama şey anlamında söylüyor yani 3 kız kardeşler, yani onu yapan ekip anlamında yani, anlatabildim
Çoğul ama iki tane kardeş var.
Aynen öyle.
mi?
3 kız kardeş
Hayvzlar gibi mesela.
Oho.
üstten tırnaklar.
Gibi, hani gibi.
Sayılmaz abi. Ben de
Kız Kardeş dizisidir.
A
Tamam aynı mantık devam.
Bu sorumuzda yine sizlerden eski bir diziyi bulmanızı istiyoruz. Peki bu dizi nedir?
Tamam. 1, 2, 3. Çiçek dövüşü.
Gül savaşı.
Güllerin Savaşı.
Gül savaşı gibi bir şey.
Gül ve kılıç.
<laughs>
Güllerin Savaşı.
Gül ve kılıç.
Böyle dizi yoktur inşallah.
Hani basit düşüyorduk? O zaman deseydiniz ki Gül Eskirim deseydiniz o zaman. Ne yapıyorlar onu?
Gül savaşı savaşıyorlar işte.
Aşk ve Kılıç, Aşk ve Kılıç.
Abi savaşıyorlar. Çok basit değil mi yani? Eskirimde bak eskirim komplike olan.
Sizden bulmanızı istediğimiz dizi Güllerin Savaşı adlı
Güllerin Savaşı, oley be!
Bu arada
Kolaydı.
dizidir.
komplike yani.
Ama tek gül var, iki gül olması da iyi.
My name is Şer 6.
Gül Savaşı olur.
ayında. Hoş geldin canım.
Bu emojilerimizle ise bir komedi dizisi anlatılıyor. Peki bu dizinin ne olduğunu tahmin edebilir misin?
Bildim. Bildim. Jet Sosyete.
Oğlum.
Oğlum.
Oğlum niye söylüyorsun?
Allah Allah.
Allah Allah.
Evet, söylüyoruz.
Oynat direkt ya, oynat.
Herkese yazar. Jet Sosyete
Jet Sosyete.
Herkese yazdı. Herkese yazdı.
herkese yazar. PH Dart Historian. PH doktorumuz. Hoş geldin 9. ayında. Selamlar. My name is Hera da 6.
Jet Sosyete sizden bulmanızı istediğimiz komedi dizisidir.
ayında. Heram sen de hoş geldin. Neyse kolaydı, aklıma gelmemişti. İyi geldi.
Evet, iyi oldu.
İyi geldi. İyi, temiz.
Tamam.
Yayınlandığı dönemde oldukça
Çok kolay. 1, 2, 3.
Çok kolay.
Bir kadın bir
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 erkek.
kadın, bir erkek.
kadın bir erkek. Bir erkek bir kadın değil mi?
Anıl söylemedi bu arada.
Tam tersi değil miydi bu ya?
Söyledim bu arada.
popüler olan bir diziyle devam ediyoruz. Peki bu dizi
Böyle böyle bir kadın, bir erkek.
Kolay.
Bir adam olması lazım.
Çok güzeldi bu arada ya.
Bir
Bu adam
Bu komikti yani.
Kadın Bir Erkek sizden bulmanızı istediğimiz dizidir.
Adam olunca takım elbise giyiyor abi.
<laughs>
<laughs>
Doğru.
Güzeldi bu. Enes 5. ayında kutlu olsun. Hoş geldin.
Eski tarihlerde yayınlanmış bir diziyle daha karşınızdayız. Peki bu dizinin ne olduğunu emojilere bakarak bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
1, 2, 3. Bez bebek.
El bebek.
Bez bebek.
A, bez bebek.
Bez bebek.
Değiştiriyorum ben de bez bebek diyorum.
Ya abi.
Sen ne dedin ki?
Evet.
El bebek.
El bebek.
Öyle bir şey yok abim.
<laughs>
Üzgünüm. Geçti.
Ya başka bez bulamadım ama yani.
Basit düşün ha.
Sizden bulmanızı istediğimiz dizi Bez Bebek dizisidir.
Ama sen de yani. Adam orada eldiven tut, eşeği tutuyor. Bez tutuyor, sen el diyorsun.
Diziyi de biliyordum. Diziyi de biliyordum aslında.
Eski zamanlarda
Arkadaşlar bunu
Evet, çok kolay.
Severim.
tartışmıyoruz değil mi bunu?
Bunu
Bu
Severim.
tartışmıyoruz. Bunu geç.
dört harfli bir şey bu dizi.
1, 2, 3.
Çok güzel bir dizi.
Doktorlar.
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 Doktorlar. Kandıramadım kimseyi.
Alp söylemedi bu arada.
Dedim ya, vallahi dedim, doktorlar dedim. Aykanimo 8. ayında hoş geldin. GIST 24 ne zaman?
Doktorlar sizden bulmanızı istediğimiz dizidir.
Seneye. Seneye görüşelim yine Aykanimo.
Bu diziyi bulmak biraz zor olabilir. Bakalım kimler bu dizinin ne olduğunu bulabilecek.
Aa, ben bunu biliyordum.
Ulan 1, 2, 3. Yalan dünya.
Yalan dünya.
Şeker Dünya.
Ya Berkay yürü git be.
Nereden yalan bu
<laughs>
Bir tekrar etti.
Şeker Dünya ya?
Abi çünkü yalıyorsun ya hani yalan yalan dünya.
İğrenç. İğrenç. Bana bile yakışmayacak kadar.
Bana bile yakışacak.
Gerçekten yani Sadullah abi geçip Watson'a bile yakışmaz bu ya.
Emoji yani.
Sağ ol abi.
Peki yalan dünya niye mesela böyle dil koy, yalan bir dil koymamışlar? Emojisi var sonuçta.
Sizden bulmanızı
İşte.
Tatlı hayat çıktı diye bir de.
Tatlı hayat çıkıyor.
Benimkisi de mantıklıydı bence. Bence benimkisi de.
Şeker daha yakın bence.
Patladık.
Of.
Balon gibi patladık. WhatsApp
Of.
Ya da bir şey söyleyeceğim. Çok, çok özür diliyorum.
balonuyla aynı şekilde patladık az önce.
Çok özür diliyorum.
Haiz balonu patladı abi.
Söyle.
Hani hangi IQ seviyesinde dünya hayat anlamına geliyor?
<gasps> Abi hayatı sen hangi emojiyle atardın bana WhatsApp'tan atar mısın çok acil?
<laughs>
Bir sürü vardır ya.
Birisine laf söyleyeceksen abi bu lafın arkasında duracaksın.
Evet abi.
Dururum.
Hadi.
Ben şu an bakıyorum.
Sağ ol abi, WhatsApp'ımdan bekliyorum abi.
Tamam.
Sen videoyu biz ilerletiyoruz. Sen WhatsApp'ta onu atarsın, olur mu?
Tamam.
Milasu 3. ayında ne çabuk 3 ay oldu. Daha nice aylara iyi yayınlar Alp demiş. Teşekkür ederim. Nice 13 yazdık o zaman.
İstediğimiz dizi Tatlı Hayat'tır.
Ben attım bak.
Bir dön abi emojiye dön. O şeye dön, videoya dön. Aha!
Videomuzun son
Tamam.
Kızılcık şerbeti.
Evet, bu çok belli değil mi?
Aa, geldi
Çerbo.
Ama bu da şeyi bozuyor bak.
geldi Şerbo geldi.
Çerbo.
Sistemi bozmuş.
Sağ ol abi, attın mı hayatı?
Anıl gerçekten hayat bu mu ya
Yok, bırak
Ben
kanka?
dedin ya.
Yani
attım abi. Hayata attım ben bak.
ya cidden mi kanka, Allah rızası için ya.
Nereden attın? Civciv oğlum o.
Ekip grubuna atmış. <laughs> Civciv.
Grupta işte yeni çıkmış oldum. <laughs> Hayata yeni başlıyor.
Ya yeni çıkmış ne abi? Fırın mı la bu? Fırından mı çıktı? Yeni çıkmış civciv.
Yumurtasından çıkmış.
Olmaz hocam, olmaz. Hayat olmaz.
Hocam az öncekinden daha mantıklı
son maddesinde ise bu
Ben atıyorum
bu arada.
emojiler var.
şimdi, dur.
Az öncekinden bence de daha mantıklı.
Kızılcık
Elif de Panda 16. ayda 16 koskoca ay geçmiş. Ne ara geçti anlamadım bile. Kötü günlerim bitmiş. <laughs> Daha kötü günlerim başlamışken yine yeniden 16 ayımız kutlu olsun. Bu arada pediatri stajı 6. günden bildirim 7 günlük beze şaman 7 günlük bebe az daha üstüme işiyordu. Ne olacak canım?
Hı.
<laughs> İnşallah bitirene kadar daha kötüsünü yaşam. Buna kötü mü diyorsun? Gerçekten daha kötü günler yaklaşıyor o zaman söyleyeyim.
At. Attım hadi.
Ne attın?
Hayat
WhatsApp.
Abi
emojisi.
Özelden mi attın bana?
gruba atsaydın ya.
Direkt mesaj attım
Bir dakika, Sağlı abinin telefon numarasını şuradan bir...
Ben vereyim mi numaramı?
Discord'da attım ya.
Sen alışıksın.
Buranın şeyini atabiliyor muyum? Buranın chat'ini.
Abi Discord'dan
Atabiliyor muyum?
Evet, Discord'dan atmış.
attın. Ya.
Yeah, hadi bakalım.
Abi bu ne?
Banu ablanı atacaktım da sonra çok yalakalık olur diye bunu attım.
Banu abladan düştüğün yer Beşiktaş mı peki yani hakikaten abi?
<laughs>
<chuckles> Bulamadım bu arada hayat emojisi. Ama dünya değil yani.
Aynısı ben yapsam. Ben şu an Fenerbahçe atmış olsaydım beni linçliyordunuz. Yazık ya.
Ya oğlum.
Türk dizisi izlemeyen ben Murat Soner sayesinde hepsine tek mi attım?
İyi yakış.
Ben Türk dizisi izlemeyen ve Murat Soner çok izlemeyen birisi olarak hiçbirine tek atamadım. Ama ya gerçi Arka Sokaklar ve var 2-3 galiba yani.
Bildim bildin sen.
Arka sokaklarda ben tek attım bu arada.
Şerbeti emojilerin anlatmak istediği dizidir.
Oğlum onu ben de bilirdim ama yani. Sen erken söyledin sen.
Peki siz bu dizilerden kaçını doğru tahmin ettiniz?
Ben attım kardeşim.
Hepsini.
Hepsini bildik abi.
Hani nerede Avrupa yakası gelmedi mesela.
Geç.
O yaka.
Kolaydı bu arada.
Bence de kolay. Ben hiç zorlanmadım. Zorlanan var mı?
Hiç zorlanmadım.
Ben bir iki tanesini kınıyorum, ötekiler güzeldi.
<laughs>
Bir ikisini de takdir ediyorum, beğendim, hoşuma gitti.